Şu anda bu şekilde baktığımızda arkadaşlar, yani aydınlıkta herhangi bir ışıkta herhangi bir sorun gözlemlemiyorum. Render işlemi ilerledikçe zaten bunlar netleşecektir. Arka tarafta şurada rendering penceresi var. Rendering penceresi hesaplama ile ilgili bilgiler veriyor bize. Render'ın ne kadar sürede işleneceği ile ilgili. Daha önceki derste de anlattım bununla ilgili bir kısmı. Şu anda aşama aşama render işlemi gerçekleşecek. Burada 3 aşamalı bir işlemden geçiyor. 3 aşamalı işlem geçtikten sonra tekrar bir işlem daha gerçekleşecek. Bunlar Irradiance Map ve Light Cache'in işlemleri oluyor arkadaşlar. Bu işlemler gerçekleştikten sonra son olarak final render işlemiyle render işlemini gerçekleştiriyor. Şimdi bakıyorum durumlar şu anda ikinci aşamada geldik. Üçüncü aşama. Burada render işleminden sonra gerekirse buradaki Expose ayarlarını kontrol etmek suretiyle aydınlık seviyesini ayarlayabiliriz. Şu anda bir kısmını kontrol edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Tabi bunu render işlemi olduktan sonra göreceğiz diğer detayları. Dediğim gibi bu 3 aşamalı işlemden sonra son aşamada image ayarlama seçenekleri var. Bu image'i adım adım buradaki görmüş olduğunuz buketler 8 tane var şu anda. Bunlar da temizleyerek işlemi gerçekleştirecektir. Render işlemleri arkadaşlar tamamen işlemci ile gerçekleştiği için sizin bilgisayarınızda var olan işlemci donanım çok önemli. İşlemciniz eğer gerçekten güçlüyse, hızlıysa render işleminiz hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Bunun yanı sıra buradaki render çözünürlüğünüz önemli. Bunu etkileyen. Yansımalı materyaller, işte krom, cam, ayna, parlak materyaller, bunlar render'ı önemli ölçüde etkileyen detaylar. Bunun dışında çok farklı grift yüzeyler varsa render uzatıyor. Düz yüzeylerin dışında farklı grift, karmaşık yüzeyler varsa bunlar render süresini artırıyor. Işıklar fazlaysa bunlar render süresini artırıyor. Bunun dışında geçirgen nesneler, opacity seçeneği varsa bunlar artırıyor. Bunlar hepsi bir araya geldiği zaman render süresini ciddi bir şekilde etkileyen hususlar. Şimdi böyle baktığımız zaman bu kısmı biraz zoomlayalım. Render'ımız güzel. Şu anda fena ilerlemiyor. Belki burada dediğim gibi ileriki aşamalarda ne yapabiliriz?
Burada Expose ayarlarını açmak suretiyle bir miktar aydınlık seviyesini ayarlayabiliriz. Yani şu andaki gibi bakın. Yani şu haliyle baktığımızdaki etkiyle burada baktığımız etki arasında fark var. Bakın. İşte bunu da bazen her şeyi kamera üstünde, ışık üstünde ayarlayamadığımız detayları yine dediğim gibi buradan kolaylıkla ayarlayabiliriz. Şu anda 10 dakikalık bir render süresi koydu. Ancak bu render süresi her an değişebilir, artabilir, azalabilir. Burada render ilerledikçe bunu göreceğiz. Render işlemi sonrası bunu kaydedip bu dosyayı render sonucunu kaydedip üzerinde Photoshop'ta düzenleme yapacağız. Şimdi bu birinci kameraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu kamera birden aldığımız render. Bir de kamera 2'den de bir render alıp onun da sonuçlarını buraya ekleyeceğiz. Arkadaşlar, şimdi render işlemimiz tamamlandı. Az önce bahsettiğim gibi burada Show Correction Control seçeneğini check ederek yan tarafta bu seçenekleri açabiliriz. Buradan Expose önemli bir seçenek. Expose'la aydınlık seviyesini kontrol edebiliyoruz. Özellikle kamerada veyahut da render aşamasında göremediğimiz detaylarda ve aydınlık seviyesini ekstradan artırmak istiyorsak bu seçeneği check ederek Expose değerini artırıp azaltabiliriz. Eksi değere düştüğü sürece bu aydınlık düzeyi kısılır. Ancak pozitif değerlerde bu aydınlık seviyesi arttırılır. Şimdi ben 0.4 civarı bir değer veriyorum. Highlight Burn özellikle parlak yüzeylerin biraz daha parlamasını sağlıyor. Bunu da 0.5 gibi bir değerde tutabilirim. 0,0.5 dedim. Aynı şekilde Expose'u da arttırıyorduk hatırlayacağınız gibi. Bu da 0.50 gibi bir değerde yaptık. Kontrast seçeneğine çok ihtiyacımız yok çünkü bu biraz rengin dengesini bozuyor. Bu ayarlamaları yaptıktan sonra şimdi artık burada render'ımızı kaydedebiliriz. Render'ı kaydetmek için buradaki Save Current Channel butonuna tıklıyorum ve buradan render'ı kaydedeceğim kısma geliyorum. Burada çalışma dosyalarının içerisine gündüz render diyelim. Gündüz render kamera 1 diyelim. Ve format olarak da bunu PNG olarak seçip save diyorum. Burada gamma seçeneği, gammayı ayarladık arkadaşlar. 2.2 Autodesk'in yazılımlarında bu 2.2'dir. Biz gamma seçeneğini burada Ayarlamalarını yaptıktan sonra OK diyoruz. Eğer aydınlık seviyesini biraz daha arttırmak istiyorsak başka bir seçeneği kullanabiliriz. Ama şu anda aydınlık seviyemiz gayet iyi. Gamma otomatik olarak görünüyor ve bu ayarlarda PNG'yi kaydediyorum, OK diyorum. Şimdi yaptığımız render'ı burada çalışma dosyalarının içerisinde görebiliriz. Çalışma dosyaları içerisinde birlikte aç demek suretiyle render'ı bakıyorum. Şu anda render pencerem dışında artık bir resim olarak bakıyorum. Render sonucumuz güzel. Tabii çözünürlüğü biraz daha arttırdığımızda render daha kaliteli. Zoom yaptığımızda pikseller bozulmayacak, daha net görünecektir. Şimdi aynı şekilde ikinci kameradan da bir render alacağız ve işlemimizi tamamlayacağız. Buradan select kamera demek suretiyle ya da kamerasından kamera 2 demek suretiyle kamera değişikliğini yapabiliriz. Ya da bunları biz hatırlayacağınız gibi kamera 1, kamera 2 olarak düzenlemiştik. Buradaki bakışı kamera 1, buradaki bakışı kamera 2 olarak seçmiştik. Buradan da ikinci render'ı burada render butonuna tıklamak suretiyle alabiliriz. Burada sadece şuna dikkat etmekte fayda var. Acaba dışarıdaki bu aydınlık seviyesi nasıl, onu gözlemlemekte fayda var. Şimdi render'ı almadan önce şunu da bir yapalım arkadaşlar. Stop diyorum. Render penceresi içerisinde şu tavanda bir miktar koyduğumuzu görelim. Yani tavanda bu etkiyi pek göremiyorum. O nedenle şu şekilde biraz kaydırıyorum. Şöyle de kaydıralım. Kameramızı tavandaki detaylarda bir kısmı bunun içerisine dahil olsun. Amacımız o. Biraz da zoom out yapıyorum. Şöyle. Evet. Bunu ayarladıktan sonra tekrar bir kayıt butonuna basalım ve render'ımızı şimdi alıyorum. Render'da dediğim gibi bir hafif ön izleme görmekte fayda var. Özellikle herhangi ışık aydınlatma noktasında herhangi bir problem var mı yok mu? Bunları gözlemlemek adına bunu yapmakta fayda var. Bunu da render işlemi bittikten sonra yine buradaki disket simgesine tıklamak suretiyle kayıt işlemi gerçekleştiriyoruz. Eğer Expose ile ilgili burada yapacağımız aydınlatma ile ilgili herhangi bir düzenleme varsa buradan gerçekleştirebiliriz.